Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. H D P eş başkanı Pervin Buldan altılı masaya ayrı aday çıkarırız tehdidini tekrarladı. H D P eş genel başkanı Pervin Buldan, kimse kusura bakmasın H D P kimsenin şamaroğlanı değildir ifadeleriyle bir kez daha altılı masaya istedikleri adayı çıkaramazlarsa H D P'nin kendi Cumhurbaşkanı adayıyla seçime gireceklerini bildirdi. Bölücü terör örgütü P K K'nın siyasi uzantısı H D P'den altılı masaya Cumhurbaşkanı adaylığı dayatması artarak devam ediyor. Altılı masada devam eden adaylık kavgasına müdahil olan H D P eş genel başkanı Pervin Buldan, yedi Ocak'ta Kars'ta bir düğün salonunda düzenlenen partisinin dördüncü olan il kongresinde hiçbir ittifakın yanında yer almayacaklarının altını çizerek, biz H D P olarak en kısa zamanda kendi Cumhurbaşkanı adayımızı Türkiye halklarıyla paylaşacağız. H D P kendi adayını çıkaracak, kendi adayını gösterecek ve seçimlere kendi adayıyla girecek sözlerini sarf etti. Bu çıkıştan bir gün sonra C H P'ye yakınlığıyla bilinen Tele bire çıkan H D P Grup Başkan Vekili Saruhan Oluç, ortak adayla buluşmak isteyeceklerini belirterek H D P Eş Genel Başkanı Mithat Sancar, yirmi beş Ekim'deki grup toplantısında aday isimleri üzerinde komisyon kurulduğunu ve bu çalışmanın başlatıldığını açıkladı. Bugün Pervin Buldan'ın söylediği de bunu vurgulamış oldu. Bizle müzakere edilirse ortak bir adayla elbette buluşmak isteriz. Buluşulmuyorsa da kendi adayımızı belirtiriz dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.